Merhaba arkadaşlar, size Mayıs ayında yaptığım alışverişi göstermek istiyorum. Ee, ihtiyaç alışverişi diyebiliriz. Öncelikle Ziaja'nın, Ziaja diye okunuyor sanırım. Ee, keçi sütlü body losyonundan aldım, vücut kremi. Çok güzel nemlendiriyor, beğendim. Yalnız kokusunu hiç beğenmedim. Fiyatı da boyuna göre iyi. Ee, dört yüz milim yirmi iki liraya düşmüştü indirimde. Ondan sonra e, Rossmann'dan e, Isana, da, Isana markalı bu anti-age kapsüllerinden aldım. E, bayağı övülen bir marka. Denemedim hiç. Henüz deneyeceğim. Yani bir serumuyla göz kremini de almıştım. Henüz yeni denemeye başladım bu markayı. Çok övülüyordu. Fiyatları çok uygundu. Bu da on liraya düşmüştü sanırım indirimde. Ee, bir bakın derim. Eğer tabii şu an indirim bitti ama yeniden indirime girer kısa zamanda. Bu da Cosrx, Cosrx markasının, yani e, Kore markalı bir e, salyangoz özlü krem, cilt kremi. E, çok böyle uzuyor bildiğiniz, hani yüzde doksan iki zaten salyangoz özlü içeren bir krem. Çok beğendim. E, cildi tamir ediyor. Kısa sürede, hani kısa süre oldu ben bunu kullanmaya başlayalı. Ona rağmen gerçekten faydasını gördüm. Çok beğendim. E, fiyatı biraz pahalı, yani normalden daha pahalı. iki yüz lira mı yüz doksan lira mı? Öyle bir şeydi sanırım fiyatı. Ayrıca bu aralar çok duyduğum kuşburnu çekirdeği yağını aldım. Siz de duydunuz mu bilmiyorum ama soğuk pres e, en güçlü anti-age özelliği olan yağlardan bir tanesiymiş ve gözenek tıkamadığı için e, merak ettim. Cildime de uygun olduğunu düşündüm. Benim cildim karma bu arada. O yüzden her yağı kullanamıyorum. Bu da umarım dedikleri gibi e, gözenek tıkamaz. E, lavanta suyunun antibakteriyel özelliği olduğunu biliyorum. O yüzden merak ettim, aldım. Hani yaz ayı da gelmişken ferahlamak amacıyla da ara sıra fıs fıs da aldım ki bu arada cam şişe denemek için. Bu Nuka markasının. E, Nuka markası da yeni duydum ama güzel bir markaymış. E, Çisem Çakır'ı bilirsiniz sanırım. Ondan duymuştum. Ve onu gerçekten hani bilgisine güvendiğim için de almak istedim. E, bu da gül suyu zaten standart. Bunlar dediğim gibi cam şişeler e, ve de soğuk pres. Paketlemesi falan çok güzeldi. Tavsiye ederim. Benim alışverişim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.